Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sonunda beklediğimiz duyuru geldi. Türk Silahlı Kuvvetleri Dış Kaynak Subay Alımı SUTASAK alımının e, ön kayıt tarihleri, yani kayıt kabul tarihleri e, ve asil yedek sıralamaları belli oldu değerli arkadaşlar. Bunu buradan sizlere belirtmiş olalım. Şimdi kayıt kabul tarihleri yirmi altı otuz Mayıs e, tarihleridir. otuz Mayıs dahildir değerli arkadaşlar. Onu e, özellikle belirtmiş olalım. Her kuvvetin e, kayıt kabul adresleri de e, yine e, belirtiliyor. E, bunları sizlere açıklayacağım. Sizlerden ricam değerli arkadaşlar, e, moderatörümüzün e, babası rahatsızlandı, Ömer'in babası. Onları, onun için bir dua ederseniz e, sevinirim. E, şimdiden de teşekkür ediyorum. E, değerli arkadaşlar, şimdi kayıt kabulle alakalı e, bir bilgilendirme yapacağız videoda. Yine ilk kayıt e, hakkında, tamam mı? İlk kayıt e, bu belirtilen tarihte, yani otuz Mayıs'a kadar e, kayıt kabul yapmayan adayların yerine değerli arkadaşlar, İkinci yedek adaylardan bir e, çağrı yapılacak. İkinci çağrı da on sekiz Haziran iki bin yirmi beş e, tarihine kadar yapılacak ve bu adayların kayıt işlemleri de yine otuz Haziran'la dört Temmuz arasında e, yapılacağı belirtilmiş. Bakın, bu yedek adaylar için önemli bir durum. Tamam, bu özellikle on sekiz Haziran'da geliyor. Zaten bu her dönem oluyor. Yani önceki alımda da, geçen seneki alımda da yapılmıştı ve yedekten de çağrı e, gelmişti değerli arkadaşlar. Bunu belirteyim. Yani e, yedek adaylar hemen e, kafalarında süreci bitirmesinler. E, mutlaka e, takipte kalsınlar değerli arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Yine e, kayıt kabulde adaylar telefonla da arandığı için sisteme kayıtlı olan telefonunuza da mutlaka e, özellikle e, bu sabit e, numaralarda aranırsa e, bunları da açmanızı tavsiye ederim değerli arkadaşlar sizlere. Şimdi değerli arkadaşlar, buradan e, bakın kuvvetleri, mesela Kara Kuvvetleri Komutanlığı için Kara Harp Okulu Maltepe Yerleşkesi Komutanlığı İzmir'de kayıt kabulü yapılacağı belirtilmiş. Bakın, ön kayıtta istenen belgelerde değerli arkadaşlar, burada gördüğünüz üzeriyle e, işte nüfus cüzdanı aslı ve fotokopisi, altı adet biyometrik fotoğraf, ikametgah il muhabiri, yine vukuat nüfus kayıt örneği gibi belgeler. Yani aklınız, e, burada kayıt kabul istenen tüm belgeler değerli arkadaşlar, e, sizlerden yine noter onaylı e, belgeler dahil olmak üzere hepsi belirtilmiş. E, bunu buradan sizlere belirtmiş olalım değerli arkadaşlar. Yine e, diğer mesela Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın da e, kayıt kabulüyle ilgili adresi burada var.